Bu bir şey. Bu telefon. Telefon arabası. Bu da köpekçiğin. Bu da köpekçiğin topusu.
Hadi zorla biraz.
Ben şimdi sayacağım bunları. 1, 2, 3, 4, 5. Oyuncak köyü. Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi bir oyuncak tutacağım sizin için. Hadi açalım arkadaşlar. Merak ediyorum. Arkadaşlar, bence bunlar
Aa, ne çıktı içinden Naz?
şeyden çıktı. Bu bir şey. Bu telefon. Telefon arabası.
Çıkar bakalım kutudan kızım.
Hoppa.
Naz, kutudan ne çıktı kızım?
Bir Chelsea tarafını.
Barbie'nin Chelsea karavanı.
Chelsea tarafını. Çok güzel. Minibüsten yapılmış.
Evet.
Minibüsten yapılıyor. İşte bu karavan minibüse benziyor bu ev, değil mi?
Evet.
Çok güzel karavan şeyi. Bu da köpekçiğin. Bu da köpekçiğin topusu.
Oradan köpek mi çıkıyor?
Evet. Evet. Açalım mı, göstereyim size. Ben şimdi açıyorum. Şimdi açarak ben açıyorum.
Kesiyor musun orayı kızım?
Evet. Testim ama olmadı ama sonunda çıkardım.
Ben sana yardım edebilir miyim?
Evet. Baban yardım eder, değil mi?
Evet.
Açıyorum. Burasından başlıyorum.
Şimdi oraları keseceğiz Naz. Kes bakalım.
Evet.
Kesemiyor musun kızım?
Kesemiyorum.
Ya onları çıkarmana yardımcı olacağım ben senin şimdi.
Evet.
Hadi zorla biraz. Olmuyor. Bunu önce alttan açacakmışız kızım.
Evet.
Bak burada döndürme yerleri var. Bunları açacağız. Döndür bakalım. Aa, çıkardın. Başardın Naz.
Evet arkadaşlar, ben şimdi sayacağım bunları. 1, 2, 3, 4, 5.
Ne olduklarını söyleyebilecek misin bize Naz?
Bu mandal, bu şey, adı neydi? Marshmallow.
Marshmallow değil mi?
Evet.
Hatırladım.
Bu da köpek, bu da şey, çaydanlık gibi bir şey. Bu da tava, bu gitar, dındırın.
Evet. Gitarı da varmış.
Bu da çanta.
Çantası da var.
Bu da Chelsea, bu da arabası, bu da Chelsea'nin evisi.
Evet.
Çok güzel değil mi?
Şimdi onu çıkaralım mı Naz?
Evet.
Ben sana yardımcı olayım.
Önce minibüsü çıkaran mı minibüs?
Minibüsü çıkar bakalım.
Çıkar Melisa. Evet, başardın. Şimdi bunu çıkaralım birlikte Naz.
Evet. Babamlar yardımcı olacak.
Hadi sen de tut.
3, 2, 1, aç. Evet.
Başardık. Çıkardık. Hadi açalım oyuncaklarımızı. Çıkar içinden kızım.
Çok güzel gitar çıktı. Hem de kahverenginde. Çok güzel gitarmış. Bir de Chelsea'nin tarafını açalım. Chelsea de çok tatlıymış. Arabası da tatlı. Bu da tava gibi bir şey. Evet.
Marshmallowları da çıkar.
Marshmallowlar. Ay marshmallowlar bandı tutmuş. Ay marshmallowlar içeri döndü. Aa hop hop. Köpek. Köpek var burada.
Şimdi karavanı açalım mı Naz?
Evet karavan açalım. Bu karavan.
Orada açma mandalı var gibiydi.
Evet bak. Mandallar böyle tutunca açılıyor.
Bakalım içinden ne çıkacak.
Yatak var içinde.
Yatak var.
Evet.
Bu bir karavan çünkü.
Evet. Aa. Nereye çıktı?
İçinden yapıştırmaları çıktı Naz. Bunun üzerinde yapıştıracağız herhalde.
Evet.
O paketi de açarız, o bir dursun. Karavanımızın içine bakalım mı?
Evet. Bayağı çok güzelmiş.
Karavanımızın içine bakalım. Neler var orada?
Bu şey yataklar.
Evet, ranza var. İki yatak koymuşlar.
Burası kardeşisi yapacak. Burası da Chelsea yapacak.
Burası ne?
Burası mutfak. Burası da buzdolabı gibi bir şey.
Aa, açılıyor Naz. Ha, buzdolabıymış. Açıldı.
Buzdolabı. Bildiğin buzdolabı. Açıp fırlatarsınız, buzları erer gider. Sonra yedirseniz falan böyle şey olmaz. Penceresi de varmış.
Ha, perdesi de var.
Kapısı var.
Köpeğin çıkabilmesi için kapı yapmışlar Naz.
Evet.
Dursun o. Döndür bakalım. Kapat. Göster bize o kapıyı.
Bakın.
Köpek buradan çıkacak. Nerede köpek?
Burada Chelsea'nin yanında oturuyor. Yapıştırmaları da.
Bakın o kapıdan dışarı çıkacak.
Hop hop. Hop hop. Ya çok güzel.
Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu yerleştirmem lazım. Evde çok eşya var çünkü yerleştirmem en Tulay budur. Çünkü Tulay en evi toplamak en güzel. Çünkü biz evimiz dağınık toz olmasın diye yapıyorduk.
Bunlar ne Naz?
Bunlar bizim inşalarımız. Bu da yatağının merdivenisi. Çok güzel.
Evet, oradan yukarıdaki yatağa mı çıkıyorlar?
Evet. Bu da halısı. Halısı da buraya olacak.
Mutfak halısı mı?
Evet.
Ha.
Hayır, o ayaklarını silmek için halı var.
Paspas.
Evet, paspas.
Çok iyi düşündün.
Bildiniz arkadaşlar.
O çıkardığın ne?
Şu içecekler.
Bakabilir miyiz?
Bakın buralarda mavi milyon var. Milyon.
Evet.
Limon çok ekşidir.
Chelsea'yi alıp marshmallow pişirsen mi?
Evet.
Hadi bakalım.
La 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 la. Ay, şöyle biraz mı dedim, şöyle biraz şey yapmasam mı dedim. Marshmallow istiyor canım. Evet dedim. Hadi daha köpeğim. Hop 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 hop. Ben marshmallow'u şuraya pişireceğim. Ben buraya oturacağım. Marshmallow'umu ele alacağım. Yanımda çiçeğim var. Evet, ben şimdi marshmallow pişireceğim.
Eline mi takıyorsun onu?
Evet. Şimdi ateşi tutuyor. O kızarınca yiyeceksiniz.
Aa, karavan keyfi. Önünde marshmallow mu pişiriyorsun?
Evet.
Chelsea ile oynamak çok zevkliymiş Naz.
Hop hop hop. Köpeğin de yanında limon suyu var. Herkes limon suyu içer. Arabasını buraya koyalım. Çantası da şu yukarı olsun. Çok güzel. Çok güzel bir dünya değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bu da marshmallow iki tane. Artışa alınca arkadaş da ister ya marshmallow. Ondan onlar da o da marshmallow yesin diye iki tane yapmışlar. Abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.